Hoş geldin kadının benim, hoş geldin. Yorulmuşsundur. Nasıl etsem de yıkasam ayacıklarını. Ne gül suyum, ne gümüş var. Susamışsındır. Buzlu şerbetim yok ki ikram edeyim. Acıkmışsındır. Beyaz ketenle, örtülü sofralar kuramam. Memleket gibi yoksuldur olan. Hoş geldin kadının benim hoş geldin Ayağını bastın odama Kırk yıllık beton çayır çimen şimdi Güldün günler açıldı penceremin demirlerinde Ağladım avuçlarıma döküldü inciler Gönlüm gibi zengin hürriyet gibi aydınlık olduğu da Hoş geldin kadının benim xosh keldi